Merhaba sevgili öğrenciler, Kimya Dersleri kanalına hoş geldiniz. yirmi dokuz günde T Y T Kimya kampımızın on dokuzuncu gününün ikinci konu anlatım videosundayız ve bu dersimizde mol hesaplamaları konusunu işleyeceğiz ve kamp kitabımızdan da sayfa yüz kırk yedi ve yüz kırk sekizi bu dersimizde işleyeceğiz diyelim ve dersimize geçelim. Mol hesaplamaları yapılırken bize herhangi bir taneciğin, örneğin atomun veya molekülün kütlesi verilip mol sayısı sorulur veya gaz halinde ise hacmi verilip mol sayısı sorulabilir veya tanecik sayısı verilip mol sayısı sorulabilir. Bu durumlarda formüller kullanıyoruz. Molle kütle arasındaki formül, molle hacim arasındaki formül, molle tanecik arasındaki formülleri kullanabiliriz ya da hiç formül kullanmadan doğru orantıyla da çözebiliriz. İki şekilde de göstereceğim. Öncelikle bize kütlesi verildi ve mol sayısı soruldu. Burada ne yapacağız? Mol sayısı bulunurken bize verilen kütleyi o maddenin bir molünün kütlesine, yani mol kütlesine bölerek bulabiliriz. Mol sayısını küçük n harfiyle gösteriyoruz. M kütle demek, büyük M büyük A da mol kütlesi demek. Kütleyi mol kütlesine bölerek, yani n eşittir M bölü M A yaparak mol sayısını bulabiliriz. Peki bu basit formül nereden geliyor? Herhangi bir tanecik düşünelim. Örneğin X taneciği. X taneciğinin diyelim ki bir molünün kütlesi on gram olsun. Herhangi bir maddenin bir molünün kütlesi sabittir. Atom da olsa, molekül de olsa, iyon da olsa bir molünün kütlesi sabit bir değerdir. Bu alttaki değer değişmez. M A değeri değişmez. Ancak mol kütlesi on gram olan maddeden ben istesem yirmi gram da alabilirim, yüz gram da alabilirim, beş gram da alabilirim, bir gram da alabilirim. Bu üst tarafta yazdığımız kütle değeri bağımsızdır. Rastgele bir şekilde alınabilir. Ben rastgele bir şekilde diyelim ki kütlesini bir gram aldım ve ben bir gramlık bu X maddesinin kaç mol olduğunu arıyorum. E bunu nasıl yapacağım o zaman? Neyi biliyoruz? bir molünün kütlesi. on gram X bir mol ise acaba bir gram X kaç moldür diyoruz. Soru işareti ne olur buradan? Bakın içler dışlar çarpımı yapalım. on gram çarpı soru işareti, on gram çarpı soru işareti eşittir bir mol çarpı bir gram. bir mol çarpı bir gram. İki tarafta da gramlar birbirini götürecek. E soru işareti o zaman ne olur? bir mol bölü on olur. bir bölü ondan sıfır virgül bir mol olarak buluruz. Yani biz aslında burada şu eşitliği yaparak ne yapmış olduk? Soru işareti eşittir bir bölü on mol. Peki bir değeri neydi? Kütle. Bizim rastgele bir şekilde seçtiğimiz kütle değeri yukarıda. Kütle değeri yukarıda.
Aşağıda ne var? on. Yani mol kütlesi. Tabi birimlerini de yazabiliriz yanına ama birimler zaten birbirini götürecektir. Aşağıda da on var. on gram var. E bu zaten mol kütlesi. E bizim aradığımız soru işareti ne? E zaten mol sayısı. Onu da küçük n ile gösteriyoruz. Dolayısıyla doğru orantıdan hareketle n eşittir n bölü M A'dır. Soruda verilen kütleyi mol kütlesine bölersek o maddenin o kütledeki mol sayısı değerini bulabiliriz. Basit bir örnek yapalım. sıfır virgül dört mol H iki O kaç gramdır? sıfır virgül dört mol H iki O'nun kaç gram olduğunu bulabilmek için bunun mol kütlesini hesaplamamız gerekiyor. Mol kütlesi M A değeri. Peki nasıl hesaplayacağız? Parantez içerisinde buradaki atomların bir molünün kütlesini zaten bize verir. Biz bir mol H iki O'nun kütlesini hesaplarken bir mol H iki O'da bir çarpı ikiden iki mol hidrojen var. Kabaca şöyle diyebiliriz. Kaç tane hidrojen var? iki tane. iki çarpı bir şeklinde ifade edebiliriz. iki çarpı bir artı kaç tane oksijen var? bir tane. O zaman bir çarpı on altıdan on altı. Aslında mantığı şu. bir çarpı ikiden iki mol hidrojen var ve iki mol hidrojen iki gram. bir çarpı birden bir mol oksijen var ve bir mol oksijen on altı gram. Toplarsak on sekiz gram. Yani H iki O'nun bir molü on sekiz gram. M A değeri on sekiz gram bölü moldür. Peki mol sayısı da verilmiş, bize kütleyi soruyor. Önce formülle yapalım. Formül N eşittir, yani mol sayısı eşittir kütle bölü sabit olan mol kütlesi değeri. E mol sayısını biliyoruz, sıfır virgül dört eşittir. Kütleyi biz arıyoruz, M'i arıyoruz, bölü M A değerini de hesapladık on sekiz. O zaman kütlesi buradan on sekiz ile sıfır virgül dördü çarparsam yedi virgül iki gelir. Yani yedi virgül iki grammış. Bu dursun. Peki formülsüz nasıl yapacaktım? Formülsüz bildiğim değer üzerinden bir molünün on sekiz gram olduğunu biliyorum. Bunu yazacaktık. bir mol H iki O on sekiz gramdır. bir molü on sekiz gramsa acaba sıfır virgül dört mol H iki O kaç gramdır diyeceğiz. Sonra içler dışlar çarpımı. Soru işareti çarpı bir, yani soru işareti eşittir on sekiz çarpı sıfır virgül dört. E on sekiz çarpı sıfır virgül dört zaten yedi virgül ikidir. yedi virgül iki gram olduğunu bu şekilde de bulabiliriz. Doğru orantı kullanabiliriz ama özellikle kütle geçişinde N eşittir M bölü M A'ya alışık olursak bizim için daha pratik olacaktır. Burada bazen şöyle bir karışıklık olabiliyor. Sayılar öyle veriliyor ki M A'yı yukarı, M'i aşağı yazsan sanki doğru cevap oymuş gibi bir yanılgı oluşuyor. Sanki N eşittir M A bölü M'miş gibi yanılgı oluşuyor. Bu durumda formülden net olarak emin değilseniz, aklınıza gelmediyse formülü kullanmayın. Mutlaka doğru orantıya gidin. Doğru orantıyla hata yapma şansınız çok çok daha düşük. Yani sabit olan değeri aşağı yazacağız. Her zaman sabit olanı aşağı yazacağız. Mol ile hacim arasındaki ilişki bu gazlar için geçerli. Gaz için geçerli. Katı veya sıvı halde olan maddeler için geçerli değil. Burada da şu bilgi üzerinden gidiyoruz. Herhangi bir gazın, gazın türü burada önemli değil. Normal şartlar altındaki, normal şartlar demek sıcaklığın sıfır derece, basıncın bir atmosfer olduğu koşullardır.
Bu koşullarda bir mol gaz, bir mol gaz yirmi iki virgül dört litredir. Bir de standart koşullar vardır. Bu nadiren karşımıza gelir. Standart koşullar aynı zamanda oda koşulları da denir. Burada sıcaklık yirmi beş derece, basınç bir A T M'dir. Burada da herhangi bir gazın, bu şartlarda herhangi bir gazın bir molü yirmi dört virgül beş litre yer kaplar. Biz bu yirmi iki virgül dört litreyi bilelim. Peki herhangi bir gazın bize normal şartlar altında hacmi verildi. Mol sayısı soruluyor. O zaman hacmi yirmi iki virgül dörde bölerek mol sayısını bulabilirim. Mol sayısı yani N, soruda verilen hacim bölü sabit olan yirmi iki virgül bölü dört. Basit bir örnek. Normal şartlar altında, burada bir boşluk olacaktı, beş virgül altı litre N iki gazı kaç moldür? Önce formülle yapalım. Normal şartlar altında olduğunu söylüyor. Bunun gaz olduğunu söylüyor. O zaman mol sayısı N eşittir soruda verilen hacim bölü sabit olan yirmi iki virgül dört. O zaman N eşittir beş virgül altı bölü yirmi iki virgül dörtten beş virgül altıya böldüm bir, beş virgül altıya böldüm dört. O zaman bir bölü dört sıfır virgül yirmi beştir. Yani bu N iki gazı sıfır virgül yirmi beş mol. Peki doğru orantıyla yapsaydım, şu önce bildiğimiz bilgiyi yazacağız. Normal şartlar altında bir mol gaz, herhangi bir gaz, dolayısıyla N iki gazı da burada geçerli. bir mol N iki gazı yirmi iki virgül dört litre yer kaplar. O zaman beş virgül altı litre olan N iki gazı kaç moldür? İçler dışlar çarpımı burada beş virgül altı bölü yirmi iki virgül dört gelir. Oradan bir bölü dört yine sıfır virgül yirmi beş molü buluruz. Tekrar edelim ve dikkat edelim. Bu gaz halinde olan maddeler için geçerli. Katı veya sıvı halinde olan bir madde için, mesela katı halde bir madde dedi ki hacmi mesela on litre. Normal şartlar altında on litre. Onu yirmi iki virgül dörde bölüp mol sayısını bulamayız. Sadece gazlar için geçerli. Kütlede herhangi bir gaz katı fark etmez. Tanecik sayısında da gaz katı sıvı fark etmez. Peki bize tanecik sayısı verildi. Mol sayısı soruluyor. Bu durumda da mol sayısını bulurken verilen tanecik sayısını sabit olan Avogadro sayısına bölerek mol sayısını buluruz. Mol sayısı eşittir yine soruda verilen tanecik sayısı bölü Avogadro sayısı ve Avogadro sayısı bilmeliyiz ki altı virgül sıfır iki çarpı on üzeri yirmi üçtür. Bakın formülde sabit olan değerler hep aşağıda yazılıyor. N A sabit bir değer altı virgül sıfır iki çarpı on üzeri yirmi üç. yirmi iki virgül dört sabit bir değer. M A o madde için sabit bir değer. Sabit olan aşağı yazıyoruz. Soruda verilen değeri yukarı yazıyoruz. Basit bir örnek yine altı virgül sıfır iki çarpı on üzeri yirmi dört tane. Gümüş atomu kaç moldür? Önce formülle yapalım. N eşittir soruda verilen tanecik sayısı büyük N bölü Avogadro sayısı N A. O zaman yerine yazalım. Yani altı virgül sıfır iki çarpı on üzeri yirmi dört bölü Avogadro sayısı altı virgül sıfır iki çarpı on üzeri yirmi üçtür. altı virgül sıfır ikiler birbirini götürdü. on üzeri yirmi dört bölü on üzeri yirmi üç de ondur. Yani on mol gümüş varmış.
Peki doğru orantıyla nasıl yapacaktık? Önce bildiğimiz bilgiyi yazıyoruz. bir mol demek altı virgül sıfır iki çarpı on üzeri yirmi üç tane demek. Dolayısıyla bir mol gümüş atomu bu kadar tane demektir. Peki bizim elimizde altı virgül sıfır iki çarpı on üzeri yirmi dört tane gümüş varmış. Bu kaç mol? Burada da içler dışlar çarpımı yaparım. Soru işareti eşittir. altı virgül sıfır iki çarpı on üzeri yirmi dört bölü altı virgül sıfır iki çarpı on üzeri yirmi üç. altı virgül sıfır ikiler gider. Burayı da bölersek yine on mol olduğunu buluruz. Peki örneklerle devam edelim. Birinci örnek. üç virgül altı mol atom içeren C dört H sekiz molekülü için üç tane soru var. Öncelikle kaç mol C dört H sekiz molekülü? Bakın üç virgül altı mol atom içeriyor. Kendisi üç virgül altı mol değil. Kendisinin kaç mol olduğunu bilmiyoruz. Şöyle A yazalım. Kendisi X mol olsun. X mol C dört H sekiz molekülü var. X mol C dört H sekizde X çarpı, bakın dört tane karbon, sekiz de hidrojen, bir tanesinde on iki tane atom var. X molünde o zaman on iki çarpı X mol atom var. Dolayısıyla X çarpı on iki mol atom var ve o üç virgül altıya eşitmiş. üç virgül altı. Buradan X eşittir üç virgül altı bölü on iki. otuz altıyı on ikiye bölseydik üç olurdu. Bir virgül geri geldim. sıfır virgül üç mol. Yani kaç mol C dört H sekiz molekülü içerir? sıfır virgül üç mol diyebiliriz A şıkkının cevabı için. B şıkkı kaç gram olduğunu soruyor. Önce mol kütlesini bulalım. M A değerini bulalım. bir molünde dört mol karbon var. O zaman bir molü on iki gram olduğuna göre dört çarpı on iki. dört çarpı on iki artı sekiz çarpı bir yani sekiz. dört çarpı on iki kırk sekiz, sekiz de elli altı. Yani bir molü elli altı gram. Peki B şıkkı için formül kullanabiliriz. N eşittir M bölü M A. Mol sayısının sıfır virgül üç olduğunu zaten A şıkkında bulduk. N yerine sıfır virgül üç yazdım. Eşittir. M yani kütlesini arıyorum. Mol kütlesini de elli altı olarak bulduk. O zaman kütlesi elli altı çarpı sıfır virgül üç. elli altıyı üç ile çarpsak yüz altmış sekiz, bir virgül geri gel. O zaman on altı virgül sekiz gram olduğunu söyleyebiliriz. Kaç gram? on altı virgül sekiz gramdır B şıkkının cevabı. Peki C şıkkı kaç tane, kaç tane hidrojen atomu içerir? Şuraya yapalım. Biz sıfır virgül üç mol olduğunu bulduk C dört H sekizin. Şuraya yazalım. sıfır virgül üç mol C dört H sekiz var. sıfır virgül üç ile sekizi çarparsak hidrojenin kaç mol olduğunu buluruz öncelikle. Onu bulalım. sıfır virgül üç çarpı sekiz yani iki virgül dört mol hidrojen atomu var. Ama bize kaç mol değil, kaç tane diye soruyor. E, bir mol altı virgül sıfır iki çarpı on üzeri yirmi üç tanedir. O zaman iki virgül dört çarpı mol yerine altı virgül sıfır iki çarpı on üzeri yirmi üç tane yazdım. Hidrojen atomu var. Şunu tekrardan hatırlayalım. bir mol demek altı virgül sıfır iki çarpı on üzeri yirmi üç tane demektir. Veya altı virgül sıfır iki çarpı on üzeri yirmi üç yerine N A da yazabilirim. N A tane demek. Yani mol gördüğüm yere istersen bunu veya bunu yazabilirim. Mol gördüğüm yere bunu yazabilirim ve bu sayede taneye geçebilirim. Peki şu çarpımı yapalım. iki virgül dört ile altı virgül sıfır ikiyi çarpalım. altı virgül sıfır iki çarpı iki virgül dört. dört kere iki sekiz, sıfır, yirmi dört. iki kere iki dört, sıfır, on iki, sekiz, dört, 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 bir, bir, iki, üç virgül bir, iki, üç, on dört virgül dört yüz kırk sekiz. on dört virgül dört yüz kırk sekizi de şöyle yazalım. bir virgül üç tane dört oldu sekiz çarpı on yazarsam bunu yazmış oluyorum aslında. Bir de on üzeri yirmi üç var. O zaman on üzeri yirmi dört oldu. Tane hidrojen atomu vardır diyebiliriz. Bu da C şıkkının cevabı. Şöyle yapalım. C şıkkının cevabı. Devam edelim. Bir diğer örnek. üç gram karbon içeren C iki H dört gazı ile ilgili. A kaç moldür? Öncelikle C iki H dört gazının bir molünün kütlesini bulalım. M A değerini bulalım. bir molünde iki mol karbon var. Yani iki çarpı on iki. iki çarpı on iki artı dört çarpı bir. dört. on iki çarpı iki yirmi dört. dört daha yirmi sekiz. Yani bir molü yirmi sekiz gram. Peki A şıkkının cevabı için C iki H dördün bir molünde yani yirmi sekiz gramında, yirmi sekiz gramında kaç gram karbon var? on iki çarpı ikiden yirmi dört gram değil mi? yirmi sekiz gramın yirmi dört gramı karbon, dört gramı hidrojen. yirmi sekiz gramında yirmi dört gram karbon varsa diyorum, üç gram karbon acaba kaç gram C iki H dörtte var diyerek doğru orantı yapıyorum. İçler dışlar çarpımı soru işareti eşittir yirmi sekiz çarpı üç bölü yirmi dört. üçe böldüm bir, üçe böldüm sekiz. Her iki tarafı da dörde bölersek yirmi sekizi dörde böldüm yedi, sekizi dörde böldüm iki, yedi bölü iki de üç buçuktur. Yani üç buçuk gram C iki H dört gazı varmış. üç virgül beş gram. Buradan mol sayısına geçelim. N eşittir M bölü M A'yı kullanabiliriz. Kütlesinin üç buçuk gram olduğunu bulduk. Mol kütlesini de zaten yirmi sekiz olarak hesaplamıştık. Buradan üç buçuğa böldüm bir. üç buçuğun iki katı yedi. yedinin de dört katı yirmi sekiz. Yani yirmi sekizi üç buçuğa böldüğüm zaman sekiz oluyor. bir bölü sekiz. biri de sekize bölersek sıfır virgül yüz yirmi beş mol olduğunu görebiliriz. Yani A şıkkının cevabı sıfır virgül yüz yirmi beş mol diyebiliriz. Peki başka bir şekilde yapamaz mıydık bu soruyu? Yapabilirdik. Direkt üç gram karbonun önce kaç mol olduğunu bulurdum.
N karbon. Karbonun mol sayısı üç bölü on ikiden üç bölü on iki. O da bir bölü dört, yani sıfır virgül yirmi beş mol karbon içeriyormuş bu C iki H dört derdim. Kendisi kaç mol? X mol olsun. X mol C iki H dörtte X çarpı iki karbonun mol sayısıdır. X çarpı iki sıfır virgül yirmi beşe eşit anlamı gelir. Buradan da X değeri sıfır virgül yirmi beş bölü ikiden sıfır virgül yüz yirmi beş olarak bu şekilde de aynı cevabı bulurdum. Peki B şıkkı kaç gram? Kaç gram olduğunu zaten bulmuştuk. üç gram karbon içeren C iki H dört gazı üç buçuk gramdı. üç virgül beş gramdı. üç virgül beş gram buraya yazabiliriz. B şıkkının cevabı. C şıkkı kaç tane hidrojen atomu içerir? Şuraya yazalım. C şıkkı sıfır virgül yüz yirmi beş mol C iki H dört gazı var. sıfır virgül yüz yirmi beş ile dördü çarparsak hidrojenin kaç mol olduğunu buluruz. Bulalım. sıfır virgül yüz yirmi beş çarpı dört. sıfır virgül yüz yirmi beşi dört ile çarparsak sıfır virgül beş gelir. Yani sıfır virgül beş mol hidrojen atomu varmış. Peki bir mol altı virgül sıfır iki çarpı on üzeri yirmi üç tane. O zaman sıfır virgül beş mol hidrojen eşittir sıfır virgül beş çarpı altı virgül sıfır iki çarpı on üzeri yirmi üç tane hidrojen atomu demektir. Kaç tane olduğunu soruyor. sıfır virgül beş ile de altı virgül sıfır ikiyi çarparsak üç virgül sıfır bir çarpı on üzeri yirmi üç tane hidrojen atomu olduğunu söyleyebiliriz. D şıkkı normal koşullarda kaç litre yer kaplar? Gaz olduğunu zaten söylüyor. N eşittir V bölü yirmi iki virgül dört formülünden N değeri sıfır virgül yüz yirmi beşti. sıfır virgül yüz yirmi beş eşittir V bölü yirmi iki virgül dört. Buradan V değeri sıfır virgül yüz yirmi beşi yirmi iki virgül dört ile çarparsak iki virgül sekiz litre olarak buluruz. Diğer örnekle devam edelim. on sekiz virgül sıfır altı çarpı on üzeri yirmi dört tane atom içeren sodyum karbonat N A iki C O üç bileşiği ile ilgili önce kaç moldür? A şıkkı ile başlayalım. Bakın bu kadar tane atom içeriyor. Kendisi bu kadar tane değil. on sekiz virgül sıfır altı çarpı on üzeri yirmi dört tanenin kaç mol olduğunu bulalım. bir mol altı virgül sıfır iki çarpı on üzeri yirmi üç tane demektir. Burada da zaten veriyor. Peki on sekiz virgül sıfır altı çarpı on üzeri yirmi dört tane o zaman kaç moldür? İçler dışlar çarpımı soru işareti eşittir. on sekiz virgül sıfır altı çarpı on üzeri yirmi dört bölü altı virgül sıfır iki çarpı on üzeri yirmi üç. on üzeri yirmi üçe böldüm bir, on üzeri yirmi üçe böldüm on, altı virgül sıfır ikiye böldüm bir, altı virgül sıfır ikiye böldüm üç. üç çarpı ondan otuz. Yani bu kadar tane atom demek otuz mol, otuz mol atom içeriyor anlamına geliyor.
O zaman sodyum karbonat X mol olsun. X mol N A iki C O üçte X çarpı iki sodyum, bir de karbon üç, üç de oksijen altı. X çarpı altı o zaman otuza eşitmiş. X de buradan otuz bölü altıdan beş olarak buluruz. Yani kaç moldürün cevabı beş mol olarak bulabiliriz. A şıkkının cevabı. Kaç tane oksijen atomu içerir diyor. B şıkkı için şurada yapalım. Elimizde beş mol N A iki C O üç var. Burada beş çarpı üçten beş çarpı üçten on beş mol oksijen atomu olduğunu bulabiliriz. Ama kaç mol değil, kaç tane olduğunu soruyor. E bir mol bu kadar tanedir. O zaman on beş çarpı altı virgül sıfır iki çarpı on üzeri yirmi üç tane oksijen atomu içerir diyebiliriz. Peki on beş ile de altı virgül sıfır ikiyi çarpalım. Şurada çarpalım. altı virgül sıfır iki ile on beşi çarpalım. beş kere iki on, bir var. bir, beş kere altı otuz, bir kere iki iki, sıfır, altı, sıfır, üç, sıfır, dokuz, iki virgül var. Şöyle geldim. doksan virgül üç geliyor. doksan virgül üçü de şöyle yazalım. Şurada bitirelim. Şöyle. dokuz virgül sıfır üç çarpı on yazarsam bu doksan virgül üç demektir. Çarpı bir de on üzeri yirmi üç var. on ile çarparsam on üzeri yirmi dört olur. Bu kadar tane oksijen atomu varmış. Yani B şıkkının cevabı dokuz virgül sıfır üç çarpı on üzeri yirmi dört tane oksijen atomu içerir şeklinde olacak. C şıkkı kaç gram karbon içerir? Peki kaç mol olduğunu bulmuştuk. beş mol N A iki C O üç vardı. beş mol N A iki C O üçte beş çarpı birden beş mol karbon vardır. E bir mol karbon on iki gram. bir mol karbon on iki gram olduğuna göre o zaman beş mol karbon kaç gramdır? Buradan beş çarpı on ikiden altmış gram olduğunu söyleyebiliriz. Bir diğer örnekle devam edelim. on tane atomun kütlesi iki yüz kırk A K B olan elementin mol atom kütlesi kaç gramdır? Peki N A sayısı da altı çarpı on üzeri yirmi üç olarak al diyor bu soruda. Peki bir atomun mol kütlesi, mol atom kütlesi ne demek? bir molünün kütlesi demektir. E bir molünde kaç tane atom var? altı virgül sıfır iki çarpı on üzeri yirmi üçtür. Bu soruda altı çarpı on üzeri yirmi üç alacağız. Yani altı çarpı on üzeri yirmi üç tanesinin kaç gram olduğunu arıyoruz. Bunu bulursak mol atom kütlesini bulmuş olacağız. E bize verilen bilgi ne? on tanesinin on tanesi iki yüz kırk A K B oldu. on tanesi iki yüz kırk A K B ise altı çarpı on üzeri yirmi üç tanesi kaç A K B'dir diyorum önce. Doğru orantı yapıyorum.
on çarpı soru işareti eşittir iki yüz kırk çarpı altı çarpı on üzeri yirmi üç. on çarpı soru işareti eşittir iki yüz kırk A K B çarpı altı çarpı on üzeri yirmi üç. Şu sıfırlar şöyle gitsin. O zaman soru işareti eşittir. A K B'yi de sona yazalım. yirmi dört çarpı altı çarpı on üzeri yirmi üç A K B. Ancak bize A K B cinsinden değil gram cinsinden soruyor. Ve bilmeliyiz ki bir A K B eşittir bir bölü N A gramdır. N A da burada altı çarpı on üzeri yirmi üç olduğu için altı çarpı on üzeri yirmi üç gramdır. A K B gördüğüm yere bunu yazarım. O zaman soru işareti eşittir yirmi dört çarpı altı çarpı on üzeri yirmi üç çarpı bir bölü altı çarpı on üzeri yirmi üç gram derim. altı çarpı on üzeri yirmi üçler gitti. Soru işareti eşittir yirmi dört gram olarak bulurum. Yani on tanesi iki yüz kırk A K B olanın bir molünün kütlesi yirmi dört gramdır diyebiliriz. Bir diğer örnek yine A K B ile ilgili atomik kütle birimi A K B ile ilgili ifadelerinden hangileri doğrudur? Neonun bir molünün kütlesi de yirmi olarak verilmiş. Bir tane neon atomunun kütlesi bir A K B'dir diyor. Yanlış. Çünkü neonun mol kütlesi olan yirmi şu sol üstte yazan değerdir. Ve yirmi proton artı nötron sayısıdır. Yani bir tane neonda toplam yirmi tane proton artı nötron vardır. Ve her bir proton ve her bir nötron yaklaşık bir A K B'ye eşit. Şöyle diyelim, bir protonun kütlesi yaklaşık olarak eşittir bir A K B. Bir nötron da bir protona eşit. Yani bir tane neonun kütlesi yirmi A K B eşittir. Bu yanlış. bir gram neon atomunda altı virgül sıfır iki çarpı on üzeri yirmi üç tane neon atom vardır. altı virgül sıfır iki çarpı on üzeri yirmi üç tane demek bir mol demektir. bir mol neon atomu kaç gramdır? yirmi gramdır. Zaten burada veriyor. Yani bu kadar tane yirmi gram olması gerekiyordu. bir gram bu kadar taneden daha azdır. Dolayısıyla bu da yanlış. bir mol neon atomu kaç gram? yirmi gram. Burada diyor ki yirmi N A A K B'dir. Peki bilmeliyiz ki bir A K B eşittir bir bölü N A gramdır. Burada şu bir gramı yalnız bırakırsak bir gram eşittir N A A K B'dir. O zaman burada N A A K B yerine gram yazabilirim. Gram. Yani bir mol neon atomu yirmi gramdır diyor ve bu doğru. Dolayısıyla yalnız üç doğru. Cevap da A şıkkıdır. Ve bununla birlikte on dokuzuncu gün konu anlatımımızı bitirmiş olduk. Bir sonraki dersimizde de soru çözümü olacak ve bununla birlikte mol kavramını tamamen bitireceğiz. Bir sonraki soru çözüm dersimizde görüşmek üzere.